Alıyor kamera.
Alıyor mu?
Nasıl
Sen Galiçyalı gel ve benimle.
Acı yok kanka. Acı yok. Hadi. <laughs>
Küpen düştü bebeğim.
Evet sevgili seyirciler. Bu akşam V B S'in ünvan maçındayız.
Hocam sahaya yabancılar
Sol köşede Marsık Onur. <laughs> Sağ köşede Ayı İrem. Ben Orhan Ayhan. Yavaş vur lan. İrem kafasına vur. Huu. Ve İrem yeniliyor sayın seyirciler. Bir ünvan maçının daha sonuna geliyoruz. Dünya şampiyonu Ardahanlı. <laughs>
Ya oraya çıkmak zorunda değilsin. Vur hadi.
Oo, kroşe mükemmel. Çek lan. İrem Hanım'ı kutluyoruz. Bravo kanka.
Kaka.
Öldüm.
Tebrik ederim.
Ay yoruldum.
Ben seni istiyorum lan gel. Gelsene oğlum.
Dursana Onur. Onur dur. Öldüm.
Dur dur.
Ay.
On numara.